50 yaşını geçtiyseniz ve bacaklarınızın eski gücünde olmadığını fark ettiyseniz yalnız değilsiniz. Ayağa kalkmak için dizlerinize yüklenmeniz gerektiğini, merdiven çıkmanın ağırlık kaldırmak gibi geldiğini ya da bazen sadece salondan geçerken bile dengenizi kaybettiğinizi yaşıyorsanız, bunun sadece yaşlanma olduğunu düşünmeyin. Aslında bu durum yaşa bağlı kas kaybının, yani sarkopeninin en erken belirtilerindendir. Sessizce ilerler, ağrı ya da şişlik yapmaz ve bir bakmışsınız ki bir sandalyeden kalkmak için bile yardım almak zorunda kalmışsınız. Ama güzel haber şu: sadece 3 önemli vitaminle bacak gücünüz kısa süre içinde yeniden toparlanabilir. Ne ağır egzersizler ne de pahalı tedaviler gerek. Doğru besinler doğru zamanda alındığında mucizeler yaratabilir. Bu videoda her yaşlı bireyin ihtiyaç duyduğu 3 temel vitamini, eksikliklerinin nasıl zayıf ve ağır bacaklara yol açtığını ve bu durumu güvenli ve etkili şekilde nasıl tersine çevirebileceğinizi anlatacağım. Lütfen videonun sonuna kadar benimle kalın. Ayrıca pek çok kişinin uygulamadığı ama oldukça etkili olan bir vitamin düzenini de sizinle paylaşacağım. 50 yaş sonrası vücudunuzda yavaş ama fark edilir değişiklikler başlar. Kemikler daha kolay kırılır, kan dolaşımı yavaşlar ve en önemlisi kaslar. Özellikle de bacaklardaki kaslar zayıflamaya başlar. Pek çok kişi normal beslense ve iyi hissetse bile aslında ayakta durmak ya da yürümek gibi basit işler giderek zorlaşır. Amerikan Geriatri Derneği'ne göre 60 yaş üzeri bireyler her yıl kas kütlesinin %1 ila %3'ünü kaybedebilir. Bu da şu anlama gelir. Farkında olmadan 5 yıl içinde bacak gücünüzün %15'ini yitirmiş olabilirsiniz. Peki bu neden oluyor? 3 temel nedeni var. Birincisi, vitamin eksiklikleri. Yaşlandıkça bağırsaklarımız besinleri eskisi kadar iyi ememez, midemiz daha az asit üretir. Bu da D vitamini, B12 vitamini ve tiamin gibi sinir iletimi ve kas kasılması için gerekli olan vitaminlerin azalmasına neden olur. İkincisi, kan dolaşımının zayıflaması. Kan daha yavaş aktığında bacaklara daha az oksijen ve besin gider. Sonuç, erken yorulma, sık kramp ve yorgun, ağır bacaklar. Üçüncüsü, azalan fiziksel hareket. Yaşlı bireyler genellikle daha az yürür, merdivenden kaçınır. Kaslar doğru besinleri almazsa hareket edilse bile tam olarak toparlanamaz. Ancak iyi haber şu ki bu 3 vitaminin eksikliğini yerine koyduğunuzda birkaç gün içinde bacak gücünüzü geri kazanabilirsiniz. Bakalım bu vitaminler tam olarak nasıl çalışıyor? Başlayalım. En az kullanılan ama en etkili olanıyla 1. D vitamini. D vitamini sıradan bir vitamin değildir. Biliyor muydunuz? Bu vitamin sinir sistemi, iskelet ve kas sisteminizin tamamını adeta yeniden devreye sokan bir anahtar görevi görür.
Sorun da tam burada başlıyor. 60 yaşından sonra vücudunuz bu hayati vitamini üretmekte zorlanır. Cildiniz incelir, karaciğer ve böbrekler D vitamini üretimini yavaşlatır. Güneşte daha az zaman geçirdiğiniz için vücudunuz hayati sistemleri kapatmaya başlar. Kaslarınız zayıflar, bacaklarınız ağırlaşır, hareketleriniz yavaşlar. En endişe verici olanı ise dengenizi kaybetmeye başlarsınız. Çünkü fark etmeden D vitamini eksikliği yaşıyorsunuz. Oysa bu vitamin temel ihtiyaçtır. Peki D vitamini neden bu kadar önemli? Kalsiyumun emilimini kolaylaştırır, bu da güçlü ve sağlıklı kemikler için olmazsa olmazdır. Ancak bu sadece başlangıç. Aynı zamanda kas liflerinin doğru şekilde kasılmasını sağlar, sinirlerinizin bilgiyi düzgün iletmesine yardımcı olur ve en önemlisi yaşla birlikte sinsice başlayan kas erimesini önler. Yeterince D3 vitamini almadığınızda vücudunuz eski bir makinenin bozulmaya yüz tutmuş parçaları gibi yetersiz ve dengesiz hale gelir. Eksiklik yaşadığınızı nasıl anlarsınız? Özellikle merdiven çıkarken bacaklarda güçsüzlük, ayakta durmak ya da yürümekle gelen bitkinlik, gece krampları, hızlı adım atmada zorlanma ya da kalça, diz veya topuklarda yoğun ağrı. Bunların hepsi D vitamini eksikliğinin ilk işaretleridir. Bazı kişilerde ise hafif kaygı, huzursuzluk ya da gece uykusuna dalamama gibi belirtiler de olabilir. Bu hafif şikayetler bazen sadece yaşlandım sanılarak geçiştirilir. Oysa aslında D vitamini eksikliğinin uyarıcılarıdır. Bilim bu konuda ne diyor? İngiltere'deki Birmingham Üniversitesi'nden araştırmacılar, 65 yaş üzeri bireylerde sadece 5 gün boyunca 800 ünite D vitamini alınmasının birkaç hafta içinde bacak gücünü ortalama %19 oranında artırdığını ortaya koydu. Çin'de yapılan bir başka çalışma ise D3 takviyesi alan ve hafif egzersiz yapan yaşlı bireylerde bacak gücü ve denge konusunda önemli gelişmeler olduğunu gösterdi. Harvard Üniversitesi Geriatri Araştırma Merkezi de düşük D vitamini düzeyine sahip yaşlı bireylerin normal seviyedekilere göre %40 daha fazla düşme ve hastaneye kaldırılma riski taşıdığını açıkladı. Açıkça görülüyor ki D vitamini yalnızca kemiklerinizi değil, bağımsızlığınızı da koruyor. Nasıl çalışıyor? Vücut kalsiyumu daha iyi emer. Yeni kas liflerinin oluşumunu destekler. Kasların kasılma tepkilerini hızlandırır. Gizli iltihaplanmaları azaltır. Kas dokusunu iyileştirir ve ağrısız, daha akıcı hareket sağlar. D3 seviyeleri normale döndüğünde eklemleriniz ve kaslarınız adeta yeniden çalışmaya başlar. Peki, sağlıklı bir 60 yaş üzeri birey İçin önerilen doz ne? Uzmanlar günlük 800 ila 1000 ünite öneriyor. Düşme öyküsü olanlar ya da belirgin güçsüzlük belirtileri gösterenler için bu miktar 1500 ila 2000 ünite olabilir. En iyi emilim için D vitamini sabah ya da öğle saatlerinde içinde somon, yumurta ya da zeytinyağı gibi sağlıklı yağlar bulunan bir öğünle birlikte alınmalıdır. Gece alınması önerilmez çünkü uykuyu bozabilir. Yalnızca gıdalardan yeterli miktarda almak mümkün mü? Ne yazık ki hayır. Rakamlar şöyle. 100 gramlık bir balık yemeğinde yaklaşık 500 ünite D vitamini bulunur. Bir yumurtadan sadece 40 ünite alınabilir. Bir bardak güçlendirilmiş süttense 100 ünite. Günde sadece besinlerle 1000 ünite almak pek çok yaşlı birey için gerçekçi değildir. Bu nedenle takviye almak çoğu zaman gereklidir. Kimler mutlaka takviyeyi düşünmelidir? Eğer 60 yaşın üzerindeyseniz, güneşte az vakit geçiriyorsanız, dengeniz bozulduysa ya da daha önce düştüyseniz, kemik erimesi veya eklem ağrısı yaşıyorsanız, süt ürünleri ya da balık tüketiminiz azsa, bitkisel ağırlıklı besleniyorsanız, önceliğiniz D3 vitamini olmalı. Ama dikkat, D3 genellikle güvenlidir. Ancak uzun süre aşırı dozlarda alındığında sorun yaratabilir. Günde 4000 IU'dan fazla D3 almak, baş ağrısı, kabızlık, mide bulantısı, kalsiyum fazlalığına bağlı böbrek taşı ya da kalp ritim bozuklukları gibi sorunlara yol açabilir. Bu yüzden doğru doz, doğru zaman ve düzenli kontrol şarttır. 2. B12 vitamini. B12 vitamini, sinir sağlığı ve bacak güveni için oldukça önemlidir. B12 vitamini 60 yaş üzerindeki bireyler için en önemli ama en fazla göz ardı edilen takviyelerden biridir. Pek çok kişi B12'nin hafıza ve enerjiye katkı sağladığını bilir. Ancak çoğu insan B12'nin beyinle kaslar, özellikle de bacak kasları arasındaki iletişimi sağladığının farkında değildir. Bu vitamin sayesinde sinirleriniz sağlıklı kalır, hareketleriniz uyumlu olur ve refleksleriniz hızlı çalışır. B12 seviyeleri düştüğünde beyin ile kaslar arasındaki bağlantı bulanıklaşır ve genellikle ilk belirtiler vücudun alt kısmında ortaya çıkar. B12 eksikliği yaşandığında neler olabilir? Ayaklarda yanma, karıncalanma ya da uyuşma, ayakta dururken ya da yürürken bacaklarda güçsüzlük, bacakların sizi dinlemediği veya uyuştuğu hissi, düz zeminde bile dengesizlik, sendeleme ya da yürürken bir destek ihtiyacı duyma gibi belirtiler görülür.
Ayrıca bazı kişilerde ruh hali değişimleri, hafif depresyon, unutkanlık ve zihinsel bulanıklık da eşlik edebilir. Bu belirtiler yavaş yavaş ortaya çıkar. Pek çok yaşlı birey bunları yaşlanmanın doğal bir sonucu sanır. Oysa bunlar B12 eksikliğinin klasik işaretleridir. Peki yaşlılarda neden daha sık görülür? İki ana sebep vardır. Birincisi emilim yetersizliği. Yaşlandıkça mide asidinin üretimi azalır. Özellikle de mide asidini azaltan ilaçlar, örneğin mide koruyucular kullanılıyorsa. Bu durum B12'nin besinlerden emilimini zorlaştırır. İkincisi sınırlı beslenme. Et, balık, yumurta ve süt ürünleri B12 vitamini içeren neredeyse tek kaynaklardır. Eğer az et tüketiyor ya da bitkisel ağırlıklı besleniyorsanız yeterli B12 alamayabilirsiniz. Hatta sağlıklı beslenseniz bile vücut emilimi tam olarak yapamayabilir. Bu da 60 yaş üzerindekilerde B12 eksikliğini oldukça yaygın hale getirir. Peki bilimsel araştırmalar ne diyor? Oxford Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma, B12 seviyesi düşük olan 65 yaş üstü bireylerin daha yavaş yürüdüğünü, dengelerinin kötü olduğunu ve önümüzdeki yıl içinde düşme risklerinin 2 kat daha fazla olduğunu ortaya koymuştur. Gerontoloji dergisinde yayınlanan başka bir klinik deneyde, yaşlı katılımcılara 8 hafta boyunca günlük 1000 mikrogram B12 vitamini verilmiş, sonucunda uyuşukluk ve dengesizlik azalmış, alt vücut gücü artmış ve tepki süreleri hızlanmıştır. B12 sadece düşünmeyi değil, vücudun kontrolünü de destekler. B12 vücutta nasıl çalışır? Sinirleri çevreleyen koruyucu kılıfın oluşumunu destekler, kırmızı kan hücrelerinin üretimini artırır, kaslara oksijen taşınmasını sağlar, enerji metabolizmasını hızlandırır ve beyinle kaslar arasındaki sinyallerin hızlı ve net iletilmesini sağlar. Böylece kaslar ihtiyaç duydukları enerjiyi tam zamanında alır. Ancak B12 eksik olduğunda sinirler hatalı çalışır. Kaslar komutları yanlış algılar ve bacaklarınız size ait değilmiş gibi hissettirmeye başlar. Peki kimler risk altında? Eğer 60 yaşın üzerindeyseniz, düzenli mide asidi giderici ilaçlar kullanıyorsanız, et tüketiminiz azsa veya vejetaryen besleniyorsanız, diyabet için metformin kullanıyorsanız, gastrit ya da irritabl bağırsak sendromu gibi sindirim sorunlarınız varsa, düzenli alkol tüketiyorsanız ya da mide bağırsak ameliyatı geçirdiyseniz, B12 seviyeniz düşük olabilir. Kan testi yaptırmak bu konuda net bilgi verir. Ancak bazı belirtiler genellikle göz ardı edilir. Parmaklarda ya da ellerde hafif uyuşma, nesneleri tutamama, düşürme eğilimi, geçmeyen yorgunluk, ayaklarda ara sıra ağrı ya da karıncalanma, hatta odaklanma sorunları.
Bunlar da B12 eksikliğinin sessiz uyarıcılarıdır. Neyse ki erken davranmak toparlanmayı da kolaylaştırır. Tavsiye edilen doz nedir? Günlük 500 ila 1000 mikrogram metilkobalamin formunda B12 vitamini yaşlı bireyler için güvenli ve etkili bir doz kabul edilir. Neden metilkobalamin? Çünkü bu form vücut tarafından doğrudan kullanılabilir, dönüştürülmesi gerekmez. Yaşla birlikte bu dönüşüm zorlaştığı için metilkobalamin formu özellikle avantajlıdır. B12, çiğneme tableti, sprey, dilaltı tablet ya da suda çözünebilen formlarda bulunur. Kahve ya da çayla birlikte alınmamalıdır. Çünkü bu içecekler emilimi azaltabilir. En iyi sonuç için sabah ya da öğle saatlerinde tercihen öğle yemeğiyle birlikte alınması önerilir. Beslenmeyle almak mümkün mü? Teoride evet. Ancak pratikte bu oldukça zordur. Örneğin 85 gramlık bir dana ciğeri porsiyonunda yaklaşık 70 mikrogram B12 bulunur. Aynı miktarda somonda 4,5 mikrogram, bir büyük yumurtada sadece 0,5 mikrogram vardır. Bir bardak sütte ise yalnızca 1 mikrogram. Yani sadece beslenmeyle yeterli miktarda B12 almak için her gün bol miktarda ciğer, balık ve süt ürünü tüketmek gerekir. Bu nedenle yaşlı bireyler için takviye daha pratik ve etkili bir seçenektir. B12 güvenli mi? Evet. B12 suda çözünebilen bir vitamindir, fazlası vücut tarafından idrarla atılır. Sağlıklı bireylerde bilinen bir zehirli dozu yoktur. Ancak kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsanız ya da kronik böbrek probleminiz varsa mutlaka hekiminize danışmalısınız. Pek çok yaşlı birey, B12 takviyesi aldıktan sonra yürürken daha dengeli hissettiğini, ayaklardaki hissiyatın geri geldiğini, daha güvenli ayakta durabildiğini ve hatta daha iyi uyuyabildiğini söylüyor. Sinir belirtileri yatıştığında bu fark hemen hissediliyor. B12 sadece bir beyin vitamini değil, aynı zamanda hareket vitaminidir. Vücutla beyin arasındaki bağlantıyı yeniden kurar. Bacaklar daha güçlü hissedilir, kaslar daha hızlı tepki verir ve güven geri gelir. Eğer siz de son zamanlarda dengesizlik, uyuşma, halsizlik hissediyorsanız B12 seviyenizi mutlaka kontrol ettirin. 3. B1 vitamini. Muhtemelen D vitamini 3'ün kas yapımına, B12'nin sinir-kas iletişimine nasıl katkı sağladığını artık biliyorsunuz. Ancak bu yapbozun eksik kalan son bir parçası daha var. Tiamin, yani B1 vitamini. B1 vitamini kaslarınızın hareket edebilmesi için gereken asıl enerjiyi sağlayan maddedir.
Eğer D3 ışıkları açan bir anahtar, B12 kabloları bağlayan bir iletkense, B1 vitamini de bu sistemin çalışmasını sağlayan yakıttır. B1 olmadan kemikleriniz güçlü, sinirleriniz keskin olsa bile vücut hareket etmekte zorlanır. Yakıt biterse hiçbir şey işlemez. Peki B1 vitamini nedir ve neden bu kadar önemli? Tiamin, yani B1 vitamini enerji metabolizması için gereklidir. Yani özellikle karbonhidratları ATP'ye, yani kullanılabilir enerjiye dönüştürür. Nefes alma, kas kasılması ve her türlü hareket bu enerjiyle gerçekleşir. Bacak kaslarınız vücuttaki en büyük kas grubu olduğu için düzenli ve bol enerjiye ihtiyaç duyar. B1 vitamini yetersiz olduğunda kaslarınız hızlı yorulur, ağır hissedilir ve hareket sonrası toparlanması uzun sürer. B1 eksikliğinin belirtileri nelerdir? 60 yaş üzerindeki birçok kişi şu şikayetlerde bulunur. Azıcık yürümeyle bile bacaklarda aşırı yorgunluk. Özellikle ayak ve baldır kaslarında kramp. Hareket ederken ayakların ağır gelmesi, merdiven çıkarken nefes darlığı, kalktıktan sonra baş dönmesi ya da halsizlik, zihinsel yorgunluk, iştahsızlık, hareket etmeye isteksizlik. Bunların tamamı yavaşlamış kas metabolizmasının tipik belirtileridir ve genellikle B1 vitamini eksikliği ile ilişkilidir. Yaşlılarda B1 eksikliği neden yaygındır? Birçok nedeni vardır. Yaşla birlikte sindirim sistemi tiamini gıdalardan emmekte zorlanır. Kalp hastalığı veya yüksek tansiyon nedeniyle sıkça verilen idrar söktürücü ilaçlar B1 vitaminini idrarla vücuttan atar. Antibiyotikler ve diyabet ilacı olan metformin de B1 düzeyini olumsuz etkiler. Alkol kullanımı ister az ister çok olsun emilimi azaltır. Kötü beslenme. Paketli gıdaların çoğunda B1 eksiktir. Tam tahıllar veya baklagiller az tüketiliyorsa vücuda yeterince alınamaz. Peki bilim ne diyor? 2021 yılında Japonya Tokyo Üniversitesi tarafından yapılan bir çalışmada 300 yaşlı bireyin %30'unda düşük B1 seviyesi saptandı. Bu kişilerin bacak gücü daha azdı, yavaş hareket ediyorlardı ve kas yorgunluğundan daha sık şikayetçiydiler. B1 takviyesi alanların büyük kısmı ise enerji artışı, daha uzun yürüme mesafesi ve merdiven çıkmada kolaylık bildirdi. Nörolojik Bilimler Dergisi'nde yayımlanan bir araştırmada ise sürekli bacak yorgunluğu yaşayan bireylere her gün 100 mg tiamin verilmiş. 7 gün sonunda katılımcıların %82'si dayanıklılığının arttığını, %68'i bacaklardaki ağırlık ve ağrının azaldığını söylemiş. Hiçbir yan etki gözlenmemiş. B1 vitamini bacaklara nasıl destek olur? Vücudun enerji üretim sistemi olan Krebs döngüsünü harekete geçirir.
Bu sayede kas hücreleri daha hızlı ATP üretir, hareket sonrası daha çabuk toparlanır ve gün boyu gücünü korur. Ayrıca sinir iletisini özellikle bacak ve ayakları yöneten periferik sinirler düzeyinde destekler. Tıpkı yakıtsız araba çalışmazsa B1 vitamini olmadan da vücut hareket edemez. Ne kadar alınmalı? Erkekler için önerilen günlük doz 1,2 mg. Kadınlar içinse 1,1 mg'dır. Ancak yaşlı bireylerde yorgunluk, sinirsel problemler ya da bacak zayıflığı gibi belirtiler varsa doktorlar genellikle 50 ila 100 mg arası günlük takviye önermektedir. İyi haber şu ki B1 suda çözünebilir bir vitamindir. Fazlası idrarla güvenli şekilde atılır. Ne zaman ve nasıl alınmalı? B1 vitamini sabah saatlerinde enerjiyi gün boyu desteklemesi için kahvaltıyla birlikte alınmalıdır. İçeriğinde sağlıklı yağ ya da protein bulunan bir öğünle birlikte almak en iyisidir. Alkol, kahve veya siyah çayla birlikte alınmamalıdır. Çünkü emilimini engelleyebilir. Besinlerden yeterli alınabilir mi? Evet, ancak bilinçli davranmak gerekir. Kepekli pirinç, yulaf, mercimek ve fasulye gibi baklagiller, ay çekirdeği, sakatatlar ve domuz eti iyi kaynaklardır. Ancak pek çok yaşlı bu gıdaları her gün yeterince tüketmez. Ayrıca bazı hastalıklar ve ilaçlar emilimi engelleyebilir. Bu nedenle takviye almak daha güvenli olabilir. Kimler B1 takviyesini düşünmeli? Şeker hastalığınız varsa, düzenli alkol kullanıyorsanız, idrar söktürücü ya da mide asidi engelleyici ilaç kullanıyorsanız, azıcık hareketle bacaklarınız yoruluyorsa, son dönemde kilo kaybınız ya da iştahsızlığınız olduysa B1 seviyenizi kontrol ettirmeli veya günlük güvenli dozla desteklemelisiniz. B1 güvenli midir? Evet, yüksek dozlarda bile güvenli kabul edilir. Özellikle yaşlı bireyler için en güvenli desteklerden biridir. Ancak ciddi karaciğer veya böbrek rahatsızlıklarınız varsa mutlaka hekiminizle görüşerek kullanmalısınız. Gerçek sonuçlar. Birçok yaşlı birey sadece 3 ila 5 gün içinde daha enerjik hissettiğini, bacaklarının hafiflediğini, yürüyüşlerin kolaylaştığını ve merdiven çıkmanın artık zor gelmediğini söylüyor. Yıllardır zorlukla çalışan bir motorun yakıtla yeniden canlanması gibi bir etki yaratıyor. Son söz. B1 vitamini D3 ve B12 kadar çok konuşulmaz. Ama bazen tüm farkı yaratan eksik halkadır. Kaslarınızın gücü, yaşama isteğiniz ve hareket kabiliyetiniz bu küçük vitaminle yeniden hayat bulabilir. Kendinizi yorgun, ağır ya da vücudunuza yabancılaşmış hissediyorsanız, belki de çözüm B1'dedir. En basit besinler bazen en büyük farkı yaratır. Şimdi artık D vitamini B12 vitamini ve B1 vitamini tiaminin kaslarınıza nasıl yardımcı olduğunu biliyorsunuz. Peki bu besin öğelerini en iyi şekilde nasıl bir araya getirip maksimum fayda sağlayabilirsiniz? Cevap basit. Zamanlama ve sadelik çok önemlidir. Her bir vitamini ne zaman almanız gerektiğine birlikte bakalım. D vitamini 3. Sabah kahvaltısından hemen sonra alınmalıdır. Özellikle yoğurt, yumurta ya da biraz avokado gibi sağlıklı yağlar içeren bir öğünle birlikte almak çok daha etkilidir. Çünkü D3 yağda çözünen bir vitamindir, emilebilmesi için yağa ihtiyaç duyar. B12 vitamini en iyi etkiyi öğle saatlerinde ya da gün ortasında verir. Çünkü uyanıklığı artırır. Çok geç saatlerde alınması uyku sorunlarına yol açabilir. Ayrıca çay ya da kahve ile birlikte alınmamalıdır çünkü bu içecekler emilimi engelleyebilir. B1 vitamini yani tiamin sabah kahvaltısıyla birlikte alınmalıdır. Özellikle tam tahıllar ve biraz protein içeren bir kahvaltı ile birlikte alınması gün boyu enerji seviyenizi yüksek tutar ve odaklanmanıza yardımcı olur. İşte bu üç vitamini günlük rutininize nasıl dahil edebileceğinize dair basit bir örnek. Kahvaltıda küçük bir kase süzme yoğurt, bir haşlanmış yumurta, bir adet D vitamini 3 kapsülü ve bir B1 vitamini tableti. Öğle yemeğinde buharda pişmiş sebzeler, ızgara somon ya da tofu ve yanında bir adet B12 vitamini tableti veya dilaltı çözünür formu. Bu düzende vücudunuz gerekli besinleri doğru zamanda ve doğru miktarda almış olur. Peki ya multivitamin kullanıyorsanız? Eğer şu anda bir multivitamin kullanıyorsanız etiketini dikkatle okumalısınız. Çünkü birçok yaşlı birey multivitamin formülleri bu üç önemli vitaminden yeterli miktarda içermez. D3, B12 ve B1'in uygun dozlarda yer aldığından emin olun. Ayrıca bazı multivitaminler hem suda çözünen hem de yağda çözünen vitaminleri bir arada içerir. Bu nedenle yine de yemekle birlikte tercihen sabah ya da öğle saatlerinde alınmalıdır. Aç karnına alınmaları önerilmez. Unutmayın, her zaman fazlası daha iyi değildir. Özellikle kronik bir hastalığınız varsa ya da ilaç kullanıyorsanız bu vitaminleri almadan önce mutlaka doktorunuza ya da eczacınıza danışmalısınız. Doğru şekilde alındığında bu üç vitamin, bir makinenin iyi, yağlanmış dişlileri gibi birlikte çalışarak hem bacaklarınıza hem de hayatınıza tekrar güç, denge ve canlılık kazandırır. Vitamin kullanırken dikkat edilmesi gerekenler. Tıpkı bir alet gibi vitaminler sağlığı ve canlılığı yeniden kazandırmakta etkilidir ama dikkatle kullanılmaları gerekir. İşte özellikle 60 yaş üzerindeki bireyler için önemli uyarılar. Dozu kendiniz artırmayın. Doğal olması daha fazla alınabileceği anlamına gelmez. Örneğin D vitamini 3 yağda çözünen bir vitamindir. Uzun süre boyunca günlük 4000 ünite üzerinde almak, kalsiyumun kanda birikmesine ve böbrek taşı, mide bulantısı, kabızlık ya da bilinç bulanıklığı gibi sorunlara yol açabilir. Böbrek ya da karaciğer sorunlarınız varsa dikkatli olun. Bu organlar fazla vitaminleri vücuttan atmakla görevlidir. Yeterince iyi çalışmıyorlarsa standart dozlar bile birikip yan etkilere neden olabilir. Özellikle yağda çözünen vitaminleri D3 gibi kullanmadan önce doktorunuzla mutlaka konuşun. Bazı yan etkileri fark etmek kolay olmayabilir. Örneğin B6 vitamininin yüksek dozda uzun süre kullanılması ellerde ve ayaklarda karıncalanma ya da uyuşma yapabilir. D3 fazlalığı ise baş ağrısı, kas krampları veya iştahsızlık gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Yeni bir vitamini kullanmaya başladıktan sonra ruh halinde ya da enerjide küçük değişiklikler fark ederseniz bunu ciddiye alın. Kan değerlerinizi ölçtürün. Eğer D3 ya da B12 vitaminini uzun süre kullanacaksanız her 6 ila 12 ayda bir basit bir kan testi yaptırmak iyi bir fikirdir. Böylece yeterli miktarda mı alıyorsunuz yoksa fazlaya mı kaçtınız net olarak öğrenebilirsiniz. Sonuç olarak doğru kullanıldığında vitamin takviyeleri yaşam kalitenizi büyük ölçüde artırabilir. Ama burada asıl sır bilinçli, ölçülü ve dikkatli olmaktır. Özellikle yaş ilerledikçe. Bu üç sade besin öğesi D3, B12 ve B1, hareket kabiliyetinizi, gücünüzü ve bağımsızlığınızı yeniden kazanmanızda mucizevi bir etki yaratabilir. Son olarak bir şeyi hatırlamakta fayda var. Sorun yaş değil, hayal gücünüz değil ve daha da önemlisi geri döndürülemez bir durumda değil. Eğer son zamanlarda bacaklarınız zayıf, ağır ya da dengesiz hissediyorsa bununla yaşamak zorunda değilsiniz. Gördük ki B12 sinir sistemini ve dengeyi iyileştirir. D3 kasları ve kemikleri güçlendirir. B1 enerjinizi ve dayanıklılığınızı geri kazandırır. Bu üç temel vitamin bir araya geldiğinde kaybettiğiniz gücü, güveni ve hareket özgürlüğünü size yeniden kazandırabilir. Ama işin sırrı şu: İster kan testlerinizi takip etmek, ister takviye almak, ister doktorunuza danışmak olsun. İlk adımı sizin atmanız gerekiyor. Her zaman için harekete geçmek, beklemekten daha iyidir.